Herkese selamlar. 2025 AYT Matematik çıkmış türev sorusunun benzeri Ergi yayınlarında karşıma çıktı. Güzel bir soru. Beraber çözelim. Dilerseniz durdurup deneyin. Daha sonra çözümü izleyerek takip edebilirsiniz. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli bir f fonksiyonu türevinin grafiği verilmişti. Şimdi gençler, AYT matematik sorusu çözüyorsak girişteki tanımlamalara çok dikkat edeceğiz. Bu birinci uyarım. Sürekliymiş ve tanımlıymış. Burada tamam. Grafiğe bakacak olursak ikinci dikkat edeceğim noktada bana kimin grafiğini verdiği. F türevin grafiğini mi vermiş? Bileşkenin mi grafiğini vermiş? Ötelemenin mi grafiğini vermiş? Bunlara dikkat edeceğiz. Grafiği şöyle bir yorumlayacak olursam türevin grafiği ilk başta gözüme çarpan zaten sıfır noktasında tanımlı değil. Dolayısıyla sıfır noktasında f türev mevcut değildir diyebilirim. Daha sonra dikkat edeceğimiz şey f türevin sabit değerler aldığı. F türev sabit değer alıyorsa beni bu nereye götürür yorum olarak? Şöyle bir grafiksel olarak düşünecek olursam. Türev her zaman niye sabit gelir? Türevi biz eğimle ilişkilendiriyorduk. Eğim sabit olduğuna göre eğim nerede sabit olur? Doğrusal fonksiyonlarda. O zaman sıfırın sağ tarafında eğim de artı 4 yani pozitif değerli olduğu için sıfırın sağ tarafında artan bir doğru olacak. Aynı şekilde sıfırın sol tarafına bakacak olursam sol tarafta da eksi 2 sabit değeri varsa demek ki sıfırın sol tarafında da x eşittir sıfıra kadar azalan bir doğru grafiği olacak. Sıfırda da kesinlikle tanımlı olacağını uyarısını yapalım. Sıfır noktasında türevi yok diye sıfır noktasında tanımlı değildir gibi bir yanılgıya düşemem. Zaten sorunun başında bana altını çizdiğimiz nokta neydi? Tanımlı ve sürekli. Demek ki her yerde tanımlı olacak. Buna dikkat ediyorum. Öncülleri ufaktan yorumlamaya geçersem f fonksiyonu x eşittir sıfırda yerel minimum vardır. Kesinlikle bu çıkarımı yapabilirim. Burada yerel bir minimum var. Çünkü f türev sol tarafta eksi 2 değerine sahip. F türev sağ tarafta artı 4 değerine sahip. Yani türevi işaret değiştirmiş ve oradaki noktada da tanımlı olduğu için burada yerel minimumdan bahsedebiliriz. İkinci öncül f3 eksi f2 4'tür. Şimdi f3 eksi f2 4. 3 ile 2'nin farkını doğrusal fonksiyonlarda ben nasıl yorumlayabilirim? Hocam sağ tarafta doğrusal bir fonksiyon. F3 eksi f2'yi ben şöyle yorumlayacak olursam. Doğrusal fonksiyonlarda ortalama değişim hızı aklıma geliyor. Burada bir 3 eksi 2 olsaydı fb eksi fa bölü b eksi a. Bu beni nereye götürecekti? Ortalama değişim hızı. Hocam doğrusal fonksiyonlarda ortalama değişim hızı şurada neydi? Doğrusal fonksiyonlarda her zaman ne demiştik? Türevle ortalama değişim birbiriyle aynıydı. Burada türev 4 ise o zaman f3 eksi f2 bölü 3 eksi 2 beni 4 değerine götürmeli. Gerçekten de paydadan 1 geldiği için ne olacak? F3 eksi f2 eşittir 4 olacak. Bu öncülü de doğrulamış olduk. Zaten sorunun ilk başında yaptığımız yorum neydi? 0 noktasında türevi olmadığını grafikten yorumlamıştım. O zaman 3. öncülü de direkt alıyoruz. Ve dolayısıyla Edirne cevabı geliyor. Güzel soruydu. Görüşmek üzere.